Merhaba hanımlar. Bugün sizlerle görmüş olduğunuz bu çantamın tarifini paylaşmak istiyorum. Motif tarifini daha önceki videomda paylaşmıştım. İçinde şöyle göstermek istiyorum. on yedi mozaik motiften oluşmakta. Tarifime geçmeden önce kanalıma abone değil iseniz abone olup yorum ve beğenilerinizle beni desteklersiniz. Çok mutlu olurum. Hazırsanız tarifimize geçebiliriz. Bunun için kağıt ip kullanıyorum. Çile halinde alıp sardığım kağıt ip kullanıyorum. Bunun için ise üç buçuk numara tığ kullanıyorum. Hazırsak modelimize geçebiliriz. Şöyle ipimi aldım. Bir miktar parmağıma doluyorum. Sihirli halkamı oluşturmak için. Şöyle biraz uzunca bırakalım. bir, iki ve üç. üç tane zincir çektikten sonra tığımın üzerine ipimi alıyorum. İkili trabzan oluşturuyorum. bir, iki, üç. Baştaki zincirimizde trabzan olarak sayıyoruz. bir, iki, üç. Şimdi aralarda iki zincir çekiyorum. Tekrar bir daha üç tane ikili trabzan oluşturacağım. Şöyle bir, iki ve üç. Daha iyi anlayabilmeniz için biraz yavaş işliyorum. Evet, yine üç tane trabzanımızı oluşturduk. Hemen bu noktada tekrar iki zincir çekiyorum. Tığımın üzerine ipimi alıyorum. Bir daha. bir, iki, üç. Tekrar iki tane zincir çekiyorum. Tekrar tığımın üzerine ipimi aldım ve ikili trabzan oluşturuyorum. Bu ipimden böyle oldu, anlamadım. Neyse, biraz şöyle düzelteyim. iki ve üç. Hemen bu noktadan biraz ipimi çekiyorum. Çok fazla sıkmayalım. iki tane zincir çekiyorum. Şu başta üç tane zincir çekmiştik. bir, iki, üçüncü zincirin tepesine Batıyorum. Kaydırarak birleştiriyorum. Ara boşluğa gidene kadar her trabzan tepesine batarak kaydırıyoruz. Şu orta boşluğa gelene kadar burada da kaydırıyorum ve bir, iki, üç tane zincirimi çektim. Bu sefer şunu biraz daha sıkayım. Tığımın üzerine iki tane ip aldım. Burada üçlü trabzan oluşturacağız. Ve üç. Tekrar bir tane ip aldım. Yine boşluğa battım. İkili trabzan oluşturdum. Bu ara boşluklardan zincir çekmiyorum. Tığımın üzerine ipimi aldım. Hemen sonra gelen boşluğa battım. İkili trabzan oluşturdum. Tekrar üç tane ip aldım. Birinci ilmeğimden geçtim. İkincisinden geçtim ve üçüncüsü. Tekrar tığımın üzerine ip alıyorum. Bir tane ikili trabzan oluşturuyorum. Ay, yanlış yaptım. Burada zincir çekiyorum. Tığımın üzerine ilmeğimi aldım. Şurada tekrar ikili trabzan oluşturdum. Bir sonrakine yine iki ip aldım ve üçlü trabzan oluşturacağım. Tekrar yine orta boşluğa batıyorum. Şöyle şuradan göstermek istiyorum. Tekrar bir tane boşluğa ikili trabzan. Bu arada bu zincir çekmiyoruz. Diğer boşluğa geçerken tekrar tığımın üzerine ilmeğimi aldım. Yine ikili trabzan oluşturdum. Tekrar üç tane ip aldım. iki ip aldım. Şu ara boşluğa batıyorum. Sihirli halkanın içine. bir, iki ve üçüncü ilmeğimden geçtim. Tekrar bir ip aldım. Yine ikili trabzan oluşturdum. Bu noktadan iki zincir çekiyoruz. Tekrar tığımın üzerine ipimi aldım. İkili trabzan oluşturdum.
Bu sefer iki ip aldım. Birinci ilmeğimden geçtim. İkisi ve üçüncüsü. Yine bir ip aldım. Tekrar bu üst boşluğa batıyorum. Bu şekilde. Bunlar bizim köşe noktalarımız. Buralar köşe noktaları. Motif bitene kadar böyle devam edecek. Buralarda aralarımız. Bu aralarda zincir çekmiyoruz. Tığımın üzerine ipimi aldım ve sonraki boşluğa battım. İkili trabzan oluşturdum ve bir, iki, üç, üçlü trabzan, hemen yanına tekrar ikili trabzan. Zincirimi çekiyorum. Aynı şekilde devam ediyorum. Sıra sonuna gelip. Evet arkadaşlar, sıra sonuna geldim. Burada zincir çekmeden şu üçüncü zincirin tepesine kaydırarak bağlıyorum. Kaydırarak şu orta boşluğa kadar gidiyorum. Hemen bu noktada bir, iki, üç tane zincir çektim. Tığımın üzerine iki ilmek aldım. Hemen şu ara boşluğa batıyorum. bir, iki ve üç. Ortalarda üçlü trabzan oluşturuyoruz. Kenar kısımlarına ikili trabzan, tekrar bir, iki. Tığın üzerine ipimi aldım ve ikili trabzan oluşturuyorum. Tekrar tığımın üzerine iki tane ip aldım. Orta boşluğa batıyorum ve bir, iki, üç. Tığımın üzerine ipimi aldım. Tekrar ikili trabzan oluşturdum. Ara boşluklarda zincir çekmiyorum. Tığımın üzerine bir ipimi aldım. Şu görmüş olduğunuz ara boşluğa İkili trabzan oluşturdum. Tekrar burada üçlü trabzan oluşturacağım. Hemen göstermek istiyorum. Şurada üç tane trabzan oluşturmuştuk ilk sıradan. Bir, ikinciyi atlıyorum. Üçüncünün tepesine, ikincinin tepesine batıyorum. Bir, iki ve üç. Trabzanımızı oluşturduk. Tekrar ipimi aldım. Yine aynı boşluğa battım. Ve ikili trabzan oluşturdum. Tığımın üzerine ipimi aldım. Yine köşe noktaya geldim. bir, bir, iki, üç. Yine aynı şekilde bir alt sıraya batıyorum. Tekrar iki zincir, tığım üzerine bir ilmek aldım. İkili trabzan oluşturdum. Yine iki ilmek aldım. Şu bir alt boşluğa batıyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar işleyip geliyorum. Evet arkadaşlar, sıra sonuna geldim. Burada tekrar zincir falan çekmiyorum. Hemen şu üçüncü zincirin tepesine battım. Kaydırarak birleştirdim. Bir sonraki boşluğa batıyorum. Kaydırıyorum. Bir sonrakine batıyorum, kaydırıyorum. Orta boşluğa batıyor ve kaydırıyorum. Şurada hemen üç tane zincir çekeceğim. bir, iki, üç. Tığımın üzerine iki ip aldım. Bir alt boşluğa battım. Şöyle bir, iki, üç. Tekrar tığımın üzerine bir ip aldım. İkili trabzan oluşturdum. Hemen bu noktada yine iki zincir çekiyorum. bir, iki.
Tekrar ikili trabzan oluşturdum. Hemen burada yine iki ip aldım. Tığımın üzerine. Ve yine aynı boşluğa battım. bir, iki, üç. Tığımın üzerine ip aldım. Üstteki boşluğa battım. bir, iki. Tığımın üzerine ip alıyorum. Daha önce de söylemiştim. Bu aralarda zincir çekmiyoruz. Hemen şurada oluşan boşluğa batıyorum. İkili trabzanımı oluşturdum. Tekrar iki ip alıyorum tığımın üzerine ve şuraya üçlü trabzanın içinden geçiriyorum tığımı. Tekrar bir, iki ve üç. Üçlü trabzan oluşturuyorum. Tığımın üzerine ipimi aldım ve ikili trabzan oluşturdum. Zincir çekmeden yine tığımın üzerine ip aldım. Bir sonraki boşluğa batıyorum. Umarım görünüyordur. Ben göremiyorum. bir, iki. Tekrar şu üçlü trabzanın hemen ara boşluğun, boşluğundan giriyorum. Tekrar üçlü trabzan oluşturacağım. bir, iki ve üç. Hemen bir üst sırada iki boşluğa battım. Burada da tekrar ikili trabzan oluşturuyorum. Bu şekilde. Şimdi köşe noktaya geçeceğim. Tekrar tığımın üzerine ipimi aldım. Bir, tekrar iki ip aldım. Hemen bir alt sıradaki boşluğa batıyorum. Ve üçlü trabzan oluşturdum. Tekrar tığımın üzerine ipimi aldım. İkili trabzan oluşturdum. Tekrar iki zincir çektim. İkili trabzan oluşturdum. Tekrar iki ip. Tığımın üzerine üç tane ilmek olmuş oldu. bir, iki ve üçüncüsünden geçtim. Tekrar ikili trabzan, zincir çekmeden bir dahaki boşluğa geçiyorum.
Mantık bu şekilde. Sıra sonuna kadar işleyip geliyorum. Ben şöyle son kez göstereyim. Bu motifi daha büyük de yapabilirsiniz. Aynı mantıkla. Büyük çantalar için tekli motifler de yapabilirsiniz. Veya isterseniz karışık renkle de örebilirsiniz. Zevkinize kalmış. Evet hanımlar, sıra sonuna kadar işleyip geliyorum. Evet hanımlar, motiflerimizi birleştirme işlemi yapıyoruz. Şunun, evet hanımlar, birleştirme işlemi yapıyoruz. Şunun ikinci değil, birinci değil, ikinci zincire batıyorum. Bu motifin de yine aynı şekilde çekmiş olduğum şu kenar kısımlardaki iki zincirin ilkine batıyorum. Şöyle şuradan çekiyorum. Kaydırmayla birleştiriyoruz. Tek kanadına batıyorum. Yine aynı şekilde diğerinin de aynı karşıda şu iç kısımdaki kanadına batıyorum. İlmeğimi her ikisinden de çıkardım. Bu şekilde karşıdakine şu şekilde kaydırma yaparak birleştirmemizi yapıyoruz. Buna ve hemen karşıdakine. Burası biraz zorlayacak. Evet, yine aynı şekilde ilkinden çıkıyorum. Sonrakinden kaydırıyorum. Yine bu şekilde.
Sıra sonuna geldik. İlk zincire batıyorum ve karşıdan da yine aynı şekilde ilk zincire batıyorum. İçinden geçerek kaydırarak bunu bitirmiş oluyorum. Kendini kasmaması için bir zincir çekiyoruz aralarda. Şimdi diğer motifi yapıştıralım. Yine bu köşe noktada birinci zincirimizi bıraktık. İkincinin tek kanadına batıyorum. Yine karşıdakinin aynı şekilde birini bıraktım. İkincinin tek kanadına battım. Pardon, ip altı almam lazım. İpimi altı alıyorum. Ve ikisinden de geçtim. Aynı şekilde. Şu kısma geleyim. Tekrar görüşürüz. Evet arkadaşlar, sıra sonuna geldim. Şimdi bu köşeyi birleştiriyorum. Hı hı. Tamam. Bir tane zincirimi çekip ipimi kesiyorum. Şimdi buraları yapıştırdım. Şu kısım kaldı.
Önce şu dört tane yapıştırıyorum. Şöyle. Daha sonrasında şu üç tane yapıştırdım. Şu üç tane yapıştırdım. Daha sonra şu ikisine, şu ikisine, en son bu ikisine bıraktım göstermek için. Şu şekilde orta sıra beş, dört, dört, iki, iki olacak şekilde şöyle yapıştırdım. Önce şöyle yapıştırdım, sonra şu şekilde yapıştırdım. Kaydırma yöntemiyle yapıştırdım. Şimdi burayı da yapıştırıp geliyorum. Hemen nasıl başladığımı göstermek istiyorum. Daha sağlam olması için ilmeğimi kilitliyorum ve hemen şuradan birinci zincire battım. Bunun da ilkine battım. Şunu alttan yürüteceğim. Şuradan ipimi, pardon, şuradan ipimi çıkarıyorum. Sonrakine batıyorum ve onun karşısındakine batıyorum. İpimi birinden çıkardım, ikisinden ve daha sonra ilmeğimden. Şu şekilde, şu şekilde devam ediyoruz. Sıra sonuna kadar örüp geliyorum. Evet hanımlar, birleştirme işlemimizi bitirdik. Kısaca size nasıl birleştirdiğimi anlatmak istiyorum. Önce şu dört tane yapıştırdım. Daha sonra üç tane yapıştırıyoruz. Hemen şuraya iki tane yapıştırıyoruz. Şuraya da iki tane ve şuraya da iki tane birleştiriyoruz. Böyle birleştirdikten sonra bir de böyle geçiyoruz. Şu aralarda çantanın kasılmaması için birer tane zincir çekiyoruz geçiş noktalarımızdan. Astarımızı da üzerine koyup bu şekilde ölçerek astarımızı kesebiliriz. Ben astarımı dikip geliyorum.
Astarıma bir dakika. Astarımın dikimine geçmeden önce çantayı nasıl birleştireceğimizi anlatmak istiyorum. Şimdi çantamız şu şekilde olacak. Şuradan şöyle, şuradan başlayarak öncelikle şu motifi şuraya birleştireceğiz. Motifi buraya birleştireceğiz. Önce bu tarafı birleştiriyorum. Şuraya kadar geleceğim. Şunları da birleştireceğim. Daha sonra bu tarafı birleştirip böyle geleceğim. Tabi dilerseniz şöyle de yapıştırıp daha sonra buraya da yapıştırabilirsiniz. Evet, bu motif böyle olacak. Bu şekilde. Bunları yapıştırmıyoruz. Bunlar böyle kalacak.
Marico.
Birleştirme işlemimi ve astarımı dikip geliyorum. Evet arkadaşlar, çantamın son hali de bu şekilde. Az önce gösterdiğim gibi şuradan birleştirdim. Daha sonra şuradan birleştirdim. Aynı işlemi karşı tarafa da uyguladım. Burayı birleştirdim. Daha sonra burayı birleştirdim. Birleştirme işlemi bitirdikten sonra şuraya kaydırmayla bir sıra geçtim. Uç kısımlarına. Daha sonra şu çıt çıtlar için örgü ördüm. dört zincir çekip dört sıra sık iğne işledim. Çıt çıtlarımı diktim ve çantaya diktim. Puplarımı da diktikten sonra astarımı, medimi diktim. Sonrasında astarımı diktim. Astarımı çantamı birleştirmeden önce çantamın üzerine serdim. Çantamın şekline göre kestim. Astarımı da tıpkı çantamı birleştirdiğim gibi şu şekilde birleştirdim ve şu şekilde. Aynı bu şekilde birleştirdim ve diktikten sonra ağız kısmını da diktim. Çantamın son hali de bu şekilde. Gayet şık ve tatlı oldu. Evet, böyle.